Merhaba arkadaşlar. yirmi dört Ağustos Çarşamba Musselburgh Birleşik Krallık altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı sekiz altı. Plasenin birinci ayağı sekiz altı. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak altı iki. Birinci ayak altı iki. İkinci ayak altı numara tekimiz. İkinci ayakta altı tekimiz. Üçüncü ayak bir numara tekimiz. Üçüncü ayakta bir tekimiz. Dördüncü ayak hepsi sıralamam altı, bir, yedi, dört, beş, iki, sekiz, dokuz, on bir, on. Dördüncü ayak altı, bir, yedi, dört, beş, iki, sekiz, dokuz, on bir, on. Beşinci ayak hepsi sıralamam üç, yedi, iki, beş, bir, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Beşinci ayak üç, yedi, iki, beş, bir, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Son ayak. Son ayakta hepsi sıralamam iki, altı, üç, bir, yedi, sekiz, beş, on. Son ayak iki, altı, üç, bir, yedi, sekiz, beş, on. Musselburgh tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.